Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizinle güzel videoyla karşıma geçen bugün sizinle birlikte Critical Ops'a rank atıyoruz ve Discord'dan izleyicilerim var arkadaşlar. Eğer siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız arkadaşlar açıklamalara Discord adresine katılabilir. Hem benimle oynama şansı hem de takım bulma şansı yakalayabilirsiniz. Akşamları aktif oluyorlar. Ona göre akşamları aktif olup takım kurup birlikte arkadaş edinebilirsiniz. Bu arada kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de çanı açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü bildirimlerin gelmediğini fark ettim veya geç düştüğünü fark ettim. Her akşam akşama doğru saat 6 gibi video oluyor. 5-6 gibi. O yüzden videolarımı izlemeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet. Bravo. Oo, üçlü takım 35 sıcı. Bak bunlardan korkulur. Beyler bize bir Pro İsmail var, oyunu taşıyacak. Bu arada T-Long alacağım demiştim. Sözümü tutuyorum şu an. Tamam, ben Deagle'ımı çektim. B-Long gidebiliriz isterseniz Deagle'la. Diyen olmadı, geldim yakına. Of. Pro'da oğlum artık iki tane kill alabiliyorsun. Gelişme var ha. City'ye geçti bir. Intel var. Dönüşüyor. Arka gelecek. Arka gelecek bir. Ben bir B-Long gidiyorum ya Deagle'la. Ben Deagle'la oynayamıyorum ama nedense Deagle'la çekesim geliyor. Atladı 7-1. Çok güzel. Long'a koyuyorum, cross da gözükmüyor. Yakın var. Hero İsmail. Bu silahı alabilirsem. Beyler uzun var, ben giriyorum B'ye. Arka geldi galiba. Ben girdim sayda. Tünel. Burada. Vallahi ben P90 alırım ya. P90 güzel silah. Hayır, P90 oynayacağım ben. Kötü bir başlangıç yaptık ya. Hani çok net pozisyonlarda kill alamadım. O biraz üzdü ama. Oğlum iPad dediniz 5. nesil. Bu şey gibi iPhone 3 var abi. iPhone botu deme gibi bir şey oluyor. iPhone 3'ün varsa mesela. Aynı mantık. Oğlum oraya bakmıyorsunuz mu siz? Al sana kafa. Al, gördün mü? Ödüllendirdim seni. Kurtardığın için hayatımı. Solo flashladım. Side içi var. Side içini nate'liyorum. Oturdu biliyor musun o? Gir içeri. <laughs> Ulan 12 canla 2 kill aldım ha. Nerede o adam? Çok iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Gördü, kim kurtardı benim hayatımı? Kim kurtardı dedi benim hayatımı? Marsilya hayatımı kurtardım bak 2 kill aldım, gördün mü? Ya. Hem de bir tanesi nate'le cuk diye oturtturdum adamı. Bu oyunun CT mi TC mi daha güçlü bilmiyorum, hatırlamıyorum. O smoke biraz bizi mi trolledi sanki, körüm. CT smokluyorum. Bomba bende beni. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane. Ulan bombayla. Ulan dedim bir tane daha yoktur dedim.
CT. Beni kurtarın, yemin ediyorum. Göt korkusuna nereye sıktım bilmiyorum, biliyor musun? Sıkmış olmak için sıktım resmen az önce korkudan. Bilerek oradan bu arada sağ tarafa çıktım. Smoke'un arkasından dedim ki eğer bombaya dönüp kaçsaydım Ninja smoke, ninja atabilir diye düşündüm. O yüzden biraz pikledim. Ölsem bile info alacaktık en azından. Bombayı çözemeyecekti. Öyle düşündüm. Hı. Of. Bir nade daha gelir biliyor musun buraya? Ben de kaçıyorum. Mid'den B. Ay, A long var. Dönsenize, long var. B long gel. B long gel. Diye de B long var en fazla. Benim 16 canım var. Gel bende. Bom alo, biri daha gelsin bizde. Toplam 21 can etmiyoruz lan. 10 ekle. Lan var ya, bunu yapmasın. Kur. Jesse diğer tarafa gösterme sakın. Aa, oyun geri attı. Çok güzel. Burada. Burada, tamam, gösterme. Gösterme sakın, ben dolaşacağım. Gösterme gösterme, bak bana zaman kazandır. Alo dur. Helal. Oğlum niye gaza geldiniz lan? Bir durun, dönmeye çalışıyordum. Hayır oğlum, ben B long'da değil dedim ya sana. Burada diye ben dolaşacağım dedim. Dolaşacağım desem sence B long'dan mı dolaşırım adamın üzerine koşup? Öylesine dedim, infom yok. Orada harbi o smoke var ya. Intel'i nate'ledim bu arada ben. Intel low olabilir. Flashlıyorum City'yi. City var. Çok güzel. Arka. Ah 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 ah. Enti enti. Benim arkamdan düşmem çok kötü oldu be orada. Silah isteyen atabilirim. Benim 15K param var. Adam düşüneceksin. Tamam düşün. Bize düşünürüz adam. Beyler şu A'yı düzgün smokelamıyorsunuz. Ben inceye cross koydum, bekle. Önüme geçme. Üst üste geçiyoruz. Marcela dur, ben gitseydim. AP'le mi açılıyor? Gir abi. Yok, gözükmüyor. Bomba atsanıza. Aynen, smoke biraz daha derin atsaydın keşke smoke. Tamam, flashlıyorum, bakıyorum. Intel'de ses var galiba. Tamam, burada. Çok güzel. Ben vallahi risk almadım, açılmadım. Gerek yok. Bakayım Pro İsmail. Oo, Pro İsmail. Adam hakkında da proymuş, isminin hakkını veriyor ha. Ama niye sonunda şey yap? Takımımızda iki tane pro var. Bak biri Pro Duck, biri Pro İsmail. Adamlar pro ya. Tamam bomba tek gitmeseydin keşke. Ben B şeye cross koydum.
O smoke o kadar kötü ki adama yaradı biliyor musun attın smoke? Niye içeri doğru atmadın sen o smoke? O smoke yüzünden kaybettim. Adam avantaj sağladım peeklemesi için. Arkan. Ölmedi lan. Ben kötü düştüm. Alabileceğim trade'im vardı ama alamadım orada. Atarım. Nereye kime atıyorum? Attım birine. Tamam A'ya gideriz. Intel'e gireceğiz. Tamam lab'ı smokluyorum. Smoke çok iyi gitmemiş olabilir. O smoke orada patlamadı bu arada bende. Lab var, lab var. Yakın yakın var bir tane. Nade'ine öldürüyor. Adam Nade'den yardım aldı zaten. Yardıma geliyorum. Bomba gel. Şey var. Burada var. Product senin üzerinde olacak bir tane. Vurmuş City. Ananı satayım ya. Cross çok yukarı kaldı. Benim cross'um çok yukarı kaldı. Tek kulaklık kasamıyorum. Tünel büyük ihtimal. Ses kasın, ben duymuyorum. Çözmesin sonra. Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel prefire attım. Ama AUG'la prefire atar gibi attım. SC'nin sekmesini hesaba katamadım atarken prefire. O yüzden hepsi kafasının üstüne gitti, adamı öldük boş boşuna. Orada kaybettim ya. Aslında o adamı öldürmüştüm ben de. Çok güzel prefire atmıştım da olmadı. Ben bu sumo niye atamadım az önce istediğim gibi? Tamam şimdi attım istediğim gibi. Yo, Intel'e smokladım şey lebe. O middeki vur onu. Ah. Lab var bir, ben bombayla düştüm ya. Ben o vurabileceğim pozisyonda ikidir vuramıyorum. Bak çok sinirim bozulmaya başladı. 3'e 2 takas etmişiz. Güzel aslında ama. O flash'ı kimse görütmez oğlum. Merdivenin altında kaldı. Sol, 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 sol. Oğlum niye? Jesse niye yere bakıyorsun lan? Salarım. Bir tane SC atabilirim. Attım vallahi birine. Ben bir şey söyleyeyim. Vurabileceğim pozisyonda ikidir vuramıyorum. Kendime sinir olmaya başladım şimdi. Yo değil, ben vurabileceğim pozisyonlarda da vuramıyorum. Kötü yanı o. Lab da var, Intel da var. Arkadan arka vuruyor. Ama dibe attım ben o flash'ı. CT, CT, AP. Side içi var. Side arkası var bir tane CT tarafında. Ben orada çok kötü sıkıştım ya. CT'de smokelayamadım. O yüzden adam çok güzel peek attı. Diğer ikiniz aynen oradan gidin. Marsilya'yı tek gönderin oradan. Çok güzel. Side bir tane olabilir hala. Diğeri AP olan da. Ve A tarafında AP'ydi o adam. Yani dönmüş olabilir ama. Son mermiyle mi aldım, bana böyle geldi? Oğlum bana tek atan adam seni vuramıyor ya. Küfür edeceğim şimdi. Şansımı sokayım. Ama güzel. Beni aldı ama eli kaybettiler. B-Long gidebiliriz. Smoke at. Allah aşkına smoke biraz daha dibe at. Atacaksan da. Kör değilim. Peekledi, geri çıktı. Evet dön dön. Ben nate'ledim oraya bir daha yakın oynuyorsa eğer. Çok güzelsin be Marsilya. B-Long acaba shoulder peek atar mı info almak için dedim. Atmadı. Pro İsmail.
Yardım aldım, çok güzel. Blap'tan dönüyorum. Oğlum ekran sapıtıyor. Kuruyorum. Aa, şey var. B-Long var, göstermeyin. B-Long var bir tane. Bir HQ mu? Ben o HQ için pikliyorum. Tamam, HQ'yu aldım. B-Long hala. Tamam, ben şey yapıyorum, sen pikleme sakın. Ben üzerime bekliyorum, hep oynuyorum ona. Gördün mü? Mis. Ben oynayacağım üstüme, sen alacaksın. O adam bak sana bakmadı bile değil mi? Koşarken. Bak ben Deagle aldığımda bok gibi oynadım en son. P güzel şey ben GSR çekeceğim ya. Benim vuruşlarım nereye gidiyor ya? Long var mı B long? Girdi. Vallahi eğil kalk yaparak zaman kazandırıyorum bize B'ye. B long var bir. Bir son B long. Cross koymuş, bekliyor Deagle'la. Product! Product vur artık şunu. Vur artık. <laughs> Aa, kör oldum. Arkadaşlar bu sefer bu maç benim yüzümden kör olmanız. Demek ki başkaları da kör edebiliyormuş sizi. Ben net P90 çektim bu arada. Bak B gelirlerse şov yaparım sayda girerlerse. <laughs> Çok iyi ya. Bunlar nereye geliyor? Mid geliyor. Bas oğlum. Koy sağına cross. Ben bir zıplayarak çıkacağım. Of, çok güzel vurdu ama olsun. Ben biraz fazla gaza geldim biliyor musunuz? Adamlar şeyken Eko'yken verdik eli orada benim yüzümden. Ha, eli aldık, alabiliriz ama. B-Long var. Ben sattım be. O adam kessene midden kontrolünü. Mid gelecek o adam. B-Long'daki bence gelmemiş. Lan çok kötü sattım be. Geliyor. İyi deneme ya, yapacak bir şey yok. Ya bak açık açık söyle, bu sefer benim satmam. Boş boşuna açıldım P90'la. O almaya gerek yoktu o riski. Çok çok fena sattım burada ama ben bir eko mu kalayım? Ben de Deagle'ım. Deagle'la tararım sayda girerlerse artık. Jesse boş yapma bu hata bende diyorsan ben de uzatmayalım şimdi. Bir tane kaçırdım. A-Long zorluyorlar. A-Long geri çekilmiş bu arada, göstermiyor gene. B-Long mu var? B-Long 2. O kadar güzel ES'ler yedim ki bir şey yapamadım. Aa, B'ye girmemişler. Ay helal. Oğlum B'ye girmemişler lan. Boşuna açıldık. Bu maç niye bu kadar sattım ben ya? Bomba tünelde bu arada. Almış ama.
Tamam, ben gözümü kapattım, ne olur ne olmaz kör olmayayım diye. <laughs> Beyler garantimizi aldık demek ki herkes. Ben niye AUG'a para bulamıyorum? O sinirim bozdu ha. Ben MR çektim. Sokarlar ya Deagle'ına. Yemin ediyorum Deagle yüzünden ölüyoruz ha. A long bakıyor bir. 7 bir MR vuruşu öldü zaten. Nerede? Orada silah. Bir tane A long var. Bomba şeyde. Ve benim silah alamadım. Hiçbir yerden silah alamadım. B long. B long ve A long. Oğlum o adam buraya gelecek. Ben şu an hiçbir yere kaçamıyorum. Allah'ım çok mutluyum şu an. Tamam, bir şey olmaz. Hiç fight'e girmeden kaçtım, bu maçı aldık güzel. Bir el aldık daha doğrusu maçı. <laughs> Oğlum Marsilya'ya AUG atsanıza. Ben bu maç ilk defa AUG aldım. Ben atmayayım bu sefer. Ben atacaktım ama ben daha ilk çekişim bu maçta. Oğlum B long var iki. Of, aynı şeyi düşündük ha. Jesse. <laughs> Aynı şeyi düşündük. Bir tane tünel gelecek. Koşun oğlum tünel. Aslanlarım benim. Ediyorum ediyorum ediyorum. Ediyorum ediyorum. O da B long. Helal. Marsil'in namusu elden gitmedi en azından. Jesse bilmiyorum ya. Bu maçta en büyük hataları ben yaptım ya şu an takımda. Büyük hataları. Görmediniz daha büyük hatanızı. Bu maçta hani bakın demek ki takım iyi oynayınca arkadaşlar kendi hatamızı da kabul edebiliyormuşuz değil mi? Marsilya ben de açılacağım lan. Gaza geldim. Koydum sola kurusu. Düştü. E adam kalmadı. Ben ne anladım bu işten? Flash flash bıçak atacağız ona. Adam base'ine gitmiş. Bizim base'e gitmiş lan. Oha! Adam hiç arkasına bile bakmamış. Salarım. Avuk atarım bir tane. Ağlam neden ağlıyorlar? Neden bot diyorlar bilmiyorum. Oynasın oyunu. Güzel oyun desin. Kötü oyun desin. Niye toksik yapıyorlar ben onu anlamadım. Oyna oyununu bak keyfine işte. Kuruyor galiba bir yere. B'ye nade geldi. Yani yanlışlıkla ses verdim. 4v1 mi? <laughs> Adam direkt prefire atıyor. Ama ses verdim, yapacak bir şey yok. <laughs> Hani yapacak bir şey yok. Refleksle veremem o adama. İyi başlayayım bakalım. Hadi ben de başlayayım mı ya? Ben de başlayayım ya. Oğlum AUG aldım. Bir tane kill alamadım daha AUG'umla ya. DM'de çatır çatır vurdum. Burada hiç AUG'la kill alamadım. Yok HK denemeyeceğim oğlum. Mantıklıydı ama denemeyeceğim. B long'a flash geldi bu arada gene. Nate de geldi. Nate diyorlar. B long'u bir şeyler yapıyorlar. B long 3 var bu arada, B long tarafa bakın. Oğlum laf dalaşına girmeyin bak maçı satıyoruz. Coin kurusunuz bekleyin. B long yakın var bu arada.
Kendimi kör ettim. Çok güzel BC'si yardım. Vallahi göt korkusuna bok gibi flash attım. Çıkıyorum buradan. Tamam Intel dedin de sağda var solda var. Ben nereye bakayım? Bir el eko kalsaydınız ya. Tamam. Ben o zaman şey yapıyorum. Bende de silah yok. Ben de XD çektim ama ne kadar iş yapar bilmiyorum. Tamam gel B site'de bekleyeceğim. Girmelerini bekleyeceğiz B site'da. Yok girmeyiz ama şu maçı kazanalım arkadaşlar hadi. B long bakmıyoruz bu arada. Ben bakmıyorum daha doğrusu. Avuklu baksın. B long bomba. Ben öldüm. Çok güzel nade dedim. İkinciye nade yersem ölürüm. Kaçtım. Tüneldeki ben dikkatli açacağım. Sen kes, yakın var. Tünel açıl. Tünel nasıl vuramadın lan? Şey var bizim base tarafı. O AP'le niye öyle bir hareket yaptın be canım benim? Çok güzel de niye? Hani oğlum bir şey söyleyeceğim. Bizim Eko muydu o tüneldeki? Benim gibi. Eko tamam o zaman yapacak bir şey yok. Tamam vuramayabilir. Eko'ymuş bu arada arkadaşlar. O yüzden vuramamış. Evet beyler her seferinde takımda kötü oynayacak anlamına gelmiyor. Takım iyi oynadı. Ben bu sefer kötü oynadım. Hatalarımı kabul ediyorum. Çok fazla hata yaptım. Daha doğrusu biraz da dedim videoya güzel içerik çıksın diye fazla risk aldım. O risklerde de tam tersi geri tepti. Daha çok güzel vuruş hareket yakalayacağım diye daha çok kötü oynadım. Bu maçta kusura bakmayın, bu maç biraz kötü oynadım ama takım gayet iyi oynadı ve maçı çok rahat aldık. Master'da ilk maçımızı kazanmış olduk. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Nefes kalmadı.